Merhaba, Arcana Camelia'ya hoş geldin. Beni dünyana kabul ettiğin için şimdiden teşekkür ediyorum. Bana ücretsiz abone olmayı lütfen unutmayınız. Bildirimleri de açınız. Tüm açılımlarım herkese şifalar olsun diyorum. Beğeni ve yorumları da bekliyorum. Sevgiler. Boğa yükselen boğa. Haziran'ın son haftasında 21-30 Haziran arasında seni neler bekliyor ve hayatında neler yaşayacaksın? Bunun üzerine şöyle bir açılım yapalım. Bakalım son hafta hayatında değişiklik olacak mı? Hareketlilik var mı? Kazanç var mı? Aşk var mı? Buna yönelik bir açılıma geçelim. Boğa yükselen boğa son haftada neler yaşayacak? Bakalım. Evet. Şimdi boğalar, geçen seneden beri hayatınızda bir kısır döngü var. Bu kısır döngüden kurtulmanız için önce enerji çalışmaları ve meditasyon çalışmaları yapmanız şart. Ruhen iyileşmek istiyorsunuz. Bu kısır döngüden çıkmak istiyorsunuz. Aynı şeylerin tekrar tekrar başınıza gelmesinden artık çok sıkıldınız. Ve Haziran'ın son haftasında biraz kederli ve üzüntülü görüyorum sizi. Eyvah, yine mi aynı şeyler tekrar başıma gelecek? Yine mi aynı şeyleri yaşayacağım? Ben artık bu üzüntülerle yoğrulmaktan bıktım dediğiniz bir hafta olacak aslında. Ve sonrasında etrafınızda enerjisi size iyi gelmeyen kişiler var ya da iş yerinizde ya da çalışma platformunda. İşte bu kişilerle ilgili sizi baskı altına alma ya da sizdeki pozitif enerjiyi kendine çekme niyetli kişilerle bir araya geldiğinizi ve bu kişilerden de biraz negatif etkilendiğinizi görüyorum. Sizin ruhsal dengeye kavuşmanız gerekiyor. İçsel olarak huzuru yakalamak için de evet maddiyata ihtiyacınız var ama bunun önceliği olarak da kalbinizi iyileştirmeniz şart. Yani geçmişte yaşanan kederler ve üzüntülerle ilgili olarak vedalaşma zamanı sizin için geldi. Bırakın artık geride kalsın. Çünkü ilerisi diyor ki son haftada sizin için güçleneceksin, kuvvetleneceksin, ruhsal dengeyi yakalayacaksın. Her şeyin anahtarı sensin aslında. Neden bunu halen anlamak istemiyorsun?
Romantik detayların hayatınıza temas edeceği bir hafta olacak. Yeni ilişkiler başlayabilir bu arada ve siz de bazı fırsatları kaçırmak istemeyebilirsiniz. Bazılarınızın hayatında yeni sayfaların açılacağını ama bu yeni sayfanın açılması için de eksik olan parçaların hayatınızda tamamlanması gerektiğini görüyorum. Bir devir açılırken bir devrin kapanması gerekecek hayatınızda. Evet, şimdi hayatınızda oturmayan parçalar neyse bunları bir düşünün ve sonrasında bu son hafta size vereceği imkanlarla yepyeni başlangıçlara hazır olun. Yeni eğitimler için çok açık bir dönem. Sertifikalar alabilirsiniz, dil programlarına yazılabilirsiniz. Üniversite ve master için de önü açık bir dönem sizin için avantajlar sunuyor. Şimdi bir teklifle karşılaşacaksınız. Bu bir iş teklifi olabilir. Ayrıca iş platformunda yeni iş başvuruları ya da yeni bağlantılara geçmek istiyorsanız bununla ilgili olumlu enerjiler var. Fakat burada sanki biraz sizi bu ortama hazır olmadığınızı görüyorum. Sizin iletişime geçtiğiniz kişi sizi o ortama hazırlayacak. Bir teklif var ama daha fazla yardıma dokunmayacak. Sadece bu kadar. Evet, kalbi boş olanlar için de teklifler ve flörtler söz konusu. Romantik duygular son hafta hayatınızda tezahür edecek. Hayatınızda, ailenizde, çalışma platformunuzda temas ettiğiniz yay, balık ve özellikle burada kova etkileri de var. Kişiler var ise hayatınızın çalkantılı olmasının sebebi bu insanlar. Özellikle yayların enerjisi pek de size iyi gelmiyor. Neden? Sizin gizli dürtülerinizi harekete geçiriyor. O yüzden bu gizli dürtülerden biraz uzaklaşmalı, yakıcı enerjilerden uzaklaşmanız gerekiyor. Kendi başınıza kalmalısınız. Size iyi gelen burçlar arasında aslan, akrep yer alıyor. Bunun içerisinde kendi burcunuzdan insanlar da size iyi gelebilir. Fakat dediğim gibi diğer burçlarla alakalı bir hayatınızda bir inceleme ve eylemeye gitmelisiniz diyorum. Son hafta size ayrıştırma, yüzleşme ve yeni sayfalar açmayı vaat ediyor. Şifalarımla, sevgilerimle.